Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Lütfunu esirgeme ey Rab bu kuluna ki azı pek kalil. İflas etmiş olsa da sadakatle yine kapına geldi ey Celil. Günahı pek büyük, sen o günahları yarlığa ne olur? Hali de pek acip, hem günahkar bir abd-i zelil. Onunki isyan üstüne isyan, hata üstüne hata. Senden ihsan üstüne ihsan, hem de atayı cezil. Kum taneleri sayısınca günahlarından sana sığınıyor. Ne olur müsamahanı göster de sil onları ey Cemil. Nice olur halim, yok defterde işe yarar bir fiil. Günahlarım çok, kulluğa gelince pek kalil. Ruhumun yaralarını sar da hacatıma kıl bir çare. Sen şafii hakiki, ben de kalbi sakim bir alil. Beni yakan ateşe de berdü selam oldu ey Allah'ım. Bir zaman dediğin gibi fi hakkı halil. Sensin şafi, sensin kafi, evvel ahir her işte. Ente Rabbi, ente hasbi, ente li ni'mel vekil. Cömertliğine yoktur sınır, fazlınla bu kulunu sevindir. Gönlümü şad eyle, göster de en güzel bir delil. Saç rahmetini üzerimize, hem emin kıl korktuğumuzdan. Ya ilahi, sensin yegane hüküm sahibi, münadin de Cebrail. Nerede Musa, nerede İsa, nerede Yahya, nerede Nuh? Sen ey Sıddık-ı Sadık, dön de ara bul bir Mevla-i Celil. Ey merhametliler merhametlisi Allah'ım, senin Nebi-i Ekrem'in, bizim Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine, Halil'in Seyyidina İbrahim aleyhisselam hürmetine, Neciyullah Seyyidina Hazreti Musa aleyhisselam hürmetine, Kelimetullah ve Ruhullah Seyyidina Hazreti İsa aleyhisselam hürmetine, Hazreti Musa'nın Tevrat'ı, Hazreti İsa'nın İncil'i, Hazreti Davud'un Zebur'u ve Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın Furkan'ı hürmetine, kullarına gönderdiğin bütün vahiyler hürmetine, icra buyurduğun her hükmün hürmetine, senden isteyip de dileğine erişen kulların hürmetine, zenginken fakir, fakirken zengin hale getirdiğin insanlar hürmetine, yolunu yitirmişken hidayet ettiğin kimseler hürmetine, Musa peygambere indirdiğin ismin hürmetine, kullarının rızıklarını dağıttığın ismin hürmetine, üzerine konduğunda arzın istikrar bulduğu ismin hürmetine, semavatı yükseklerde tutan ismin hürmetine, dağların kendisiyle yerlerine oturduğu ismin hürmetine, arşın kendisiyle yücelerde durduğu ismin hürmetine, yüce kitabında senin ulu nezdindeki apaçık bir nurdan inzal buyurulmuş olan Tahir, Mudahhar, Ehad, Samet, Vitr ismin hürmetine, kendisiyle gündüzü aydın, geceyi de karanlık kıldığın ismin hürmetine, azamet, kibriya ve nuru vecihin hürmetine bu kulunu Kur'an-ı Azim ve onun bilgisiyle rızıklandır. Demimi, damarımı, kulağımı ve gözümü onunla doyur ve ulaşılması mümkün olmayan havlu kuvvetinle bedenimi hep Kur'an yolunda istihdam buyur. Allah'ım, sen onlara hiç ihtiyacın olmadığı halde insanları yarattın. Sonra onların bir kısmı salih ameller işleyip cennetlik oldular. Diğer kısmı da ısrarla işleyip durdukları günahlar yüzünden cehennemi boyladılar. Rabbim, ne olur bu aciz kulunu cehennem azabından muhafaza buyur ve cennete layık kullarından eyle. Allah'ım, İnsanoğlunu varlık sahasına çıkaran sen, daha yaratmadan evvel kimin hayatını iyi işlerde kullanıp said olacağını, kimin de kötü yollara düşüp bir şaki haline geleceğini bilen de yalnız sensin.
Rabbim, bahtına düştüm. Bu affına pek muhtaç kulunu bilerek ya da bilmeyerek işlediği günahlardan dolayı şakilerden eyleme. Allah'ım, herkesin dünyadayken ne tür fiiller yapacağını daha onları yaratmadan evvel sen ezeli ilminle biliyor ve görüyordun. Onların da senin ilmin dışına çıkmaları katiyen söz konusu değildir. Rabbim, inayetini esirgeme ve bu bendeni hep sana kullukta istihdam eyle. Allah'ım, sen bir şeyi dilemeden hiç kimse o şeyi dileyemez. Ne olur meşiyeti ilahiyeni, irademi beni hep sana yakınlaştıracak ameller için kullanmam istikametinde gerçekleştiriver. Ey kudreti nihayetsiz Allah'ım! Bütün varlığın harekatını tanzim eden sadece sensin. Sen dilemeden hiçbir nesne hiçbir şekilde hareket edemez. Senden benim bütün hareketlerimi rızan istikametinde ve takva dairesinde tutmanı diliyorum. Allah'ım, hayrı yaratan da sen, şerri yaratan da sensin. Senin kullarından bir kısmı hayır yolunu, bir kısmı da şer yolunu tutmuşlardır. Rabbim, sen beni hep hayır yolunda yürüyenlerden eyle. Allah'ım, cenneti de cehennemi de yaratan sensin. Kullarından bir kısmını cennete ehil hale getirdin. Diğer kısmı da kendi cürümleri yüzünden cehenneme müstahak oldular. Rabbim, sen bu naçar kulunu cennetin sakinlerinden biri eyle. Allah'ım, sen dilersen müstahak olanları dalalet vadilerinde dolaştırır ve sinelerine darlık üstüne darlık atarsın. Ne olur Rabbim, benim göğsümü imana aç ve imanın güzelliklerini kalbime doyur ve o güzelliklerle ruhumu doyuruver. Allah'ım, olup biten bütün işleri evirip çeviren yalnız sensin. Neticede her şeyin dönüşü de sadece sanadır. Allah'ım, ölümden sonraki hayatımı güzel bir hayat eyle ve beni sana yakın olan mukarreb kullarının arasına katıver.
Yüceler yücesi Allah'ım, dileyenler başka başka kapılara iltica edip oralarda kendilerine bir sığınak arayıp dursunlar. Benim biricik dayanağım sen, güven kaynağım da yalnızca sensin. Çünkü azamet tahtının yegane sultanı sen, gerçek güç ve kuvvetin tek sahibi de yine sensin. Allahümme men asbaha ve emsa thiqatuhu ve racauhu gayrak fe inneke thiqati ve racai ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.